Solunumun düzenlenmesinde santral kemoreseptör mekanizma nasıl çalışır? Solunumun amacı dokulardaki oksijen, karbondioksit ve hidrojen iyonlarını uygun sınırlarda devam ettirmektir. Arteriyel kanda karbondioksit miktarı artarsa, yani hiperkarbi olursa, karbondioksit kan-beyin bariyerinden BOS'a geçer. Beyin omurilik sıvısında karbondioksit suyla birleşir, karbonik asit oluşur. O da hidrojen ve bikarbonat iyonlarına ayrışır. İşte BOS'ta artan hidrojen iyonları da direkt olarak medulladaki kemoreseptörleri uyarır. Yani santral kemoreseptörleri uyaran nedir denirse arteriyel kandaki karbondioksit artışıdır, BOS'taki hidrojen artışıdır. Sorunun sorulma şekline göre cevabımız değişecektir. Hemen örnek sorularımıza bakalım. Aşağıdakilerden hangisinin arteriyel kandaki artışı santral solunum merkezini uyaran en önemli faktördür? Karbondioksit artışıdır ama nerede? Arteriyel kanda. Aşağıdakilerden hangisinin beyin omurilik sıvısında BOS'ta artışı santral solunum merkezini uyaran faktördür? Tabii ki hidrojen iyonu artışıdır.